Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Bu benim El Primo hesabım. Yeni hesap, diğer hesabıma geçeyim bir dakika. Diğer hesabıma geçtim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne oynayalım? Mega Kumbara oynayalım. Sizlerle beraber Mega Kumbara oynuyoruz arkadaşlar. Mega Kumbara'da karakter direkt seçildiği için. Şimdi arkadaşlar burada Jack'i seçmek lazım oluyor. Çünkü Jack'i ortaya gelen adamları vurabiliyor. Ve o yüzden çok kullanışlı olabilir. Emmi savaş topunda siz kullanabilirsiniz. Ben Jackie'yi alacağım. Karşı takımın karakterlerini seçti arkadaşlar. Şimdi oyunumuza başlıyoruz. Ben bu seri konuşmayacağım. Çünkü oyunda olacağım. Evet arkadaşlar. Şu an hayır. Hayır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Jackie'yle gol atalım bir. Golümüz olsun. Haydi. Animal. Evet arkadaşlar, arkadaşım gol atacak şimdi. Atamadı. Evet arkadaşlar. Anime gol attı. Ben şuradaki yük almaya gideceğim. Oradan arkadaşlar şöyle basalım. Aksesuarımızı birazdan basacağız. Ve bir şey tamir ederek kendimize kalkan açabiliriz. Evet arkadaşlar, bu tur onlar gol atacak. Çok belli oldu. Evet arkadaşlar, şimdi ben şey yapacağız. Buradaki yükleri alarak Evet arkadaşlar, yenildik. Çünkü bazı arkadaşlarım beni yalnız bıraktı. Yani bunu saymayalım. Çünkü burada haksızlık var. Adam beni nasıl bir tane süper gücüyle nasıl beni öldürebiliyor? Hile yani bu. Burada şey seçiyoruz arkadaşlar. Rico. Rico'nuz varsa Rico seçiniz. Rico ile oynaması güzel. Böyle Rico ile bayağı bir şey yapabiliyorsunuz. Mega Kumbara'nın bitiş tarihinde ben yine bir tane kayıt atacağım. O kaydı izlemeyi unutmayın. Şimdi ben biraz susayım. Sizi oyuna beraberinde bırakayım. Evet. Arkadaşlar az önce çok güzel kazanacaktım. Arkadaşlar ortada arkadaşım kaldı. Sadece bir tek arkadaşım var. Ve şey var, diğer düşmanlarımız var. Oynayalım bakalım. Evet arkadaşlar, adamlarla savaşıyoruz. Şunu alayım bana. Evet arkadaşlar, kazandık. Evet arkadaşlar, şu an kazandık. Arkadaşlar şimdi evet, sağ üst, sol üst, alta soru işareti, Ender'in D'sine. Yok arkadaşlar, olmuyor. Ben bu oyunda karakter çıkaramıyorum. Ya arkadaşlar benim hiç karakterim yok ki.
Evet arkadaşlar, şimdi ne yapalım? Ne yapalım, ne yapalım? Ben size Edgar'ımı göstereyim. Çok güzel bir Edgar'ım var. Hızlı slasher Edgar'ım. Ve arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim. Benim şimdi diğer hesaba geçeceğiz. Biraz bekleyelim. Diğer hesaptaki Edgar'ımı görmeniz lazım. Çok güzel. Ben almadım. Kendisi bana hediye edildi. Yani daha doğrusu bir arkadaşım hediye etti. Bakın Doktor Edgar. Sonra bu var. Ash var. Mortis. Buzz. Moe. Buzz ışık yolu. Chester'ımız. B. Sonra bu. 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 Ben hepsini göstereyim. Yok, bunda kostümüm yokmuş. Var sanıyordum. Bu var. Kaptan Carl. Başka var mı? Bunda yok. Son klasik var. Sonra böyle. Evet arkadaşlar, videomu kapatmam lazım çünkü şey oldu, zamanım bitti. Size sonraki videoda görüşürüz. İyi bakın kendinize. Görüşürüz. Bu nereden kapanıyor?